Çanakkale Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Çanakkale İl Emniyet Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Batı Marmara Grup Komutanlığı'nca yapılan müşterek çalışmalar neticesinde MK isimli şahsın liderliğini yaptığı suç örgütünün ayarladıkları tekneler aracılığıyla İtalya'ya düzensiz göçmen sevkiyatı yaptığı tespit edildi. Mayıs ayında İtalya, Çanakkale, Saros Körfezi ve Tekirdağ'da gerçekleştirilen operasyonlarda 376 düzensiz göçmen yakalandı. 7 şüpheli tutuklandı. Suç örgütünün bu faaliyetlerden yaklaşık 309 milyon 408 bin lira haksız kazanç elde ettiği tespit edildi. Devam eden soruşturma kapsamında Çanakkale merkezli olmak üzere İstanbul, İzmir, Tekirdağ ve Kars illerinde eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyonlarda 18 şüpheli gözaltına alındı. Operasyon kapsamında 3 tekne ve 11 araca el konuldu. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 18 şüpheliden ikisi savcılıkça serbest bırakılırken 16 şüpheli ise tutuklandı. Operasyonlar çerçevesinde hedef şüphelilerden biri olan AB, Gelibolu ilçesine bağlı Burhanlı köyünde ormanlık alanda İtalya'ya sevk edilmek üzere bekletilen 27 düzensiz göçmenle birlikte yakalandı. Gözaltına alınan şüphelilerden AD isimli şüphelinin ise 9 ayrı göçmen kaçakçılığı suçundan toplam 19 yıl 1 ay kesinleşmiş hapis cezasıyla arandığı tespit edildi. Çanakkale Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Çanakkale İl Emniyet Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Batı Marmara Grup Komutanlığı'nca yapılan müşterek çalışmalar neticesinde 4 ay süren çalışmalar kapsamında toplamda 23 şüpheli tutuklandı.